Benim tercihim Galatasaray tek forvet oynayacaksa Mostafa Muhammed, ama hoca arkadaki problemleri çözebilirse Halil'le Mustafa Muhammed'in de ön taraf için çok etkili olacağı kanaatindeyim.
Kendisinde tüm santrafor özelliklerini barındıran Diagne'nin Galatasaray'ın özellikle kapanan rakiplere karşı bir numaralı tercih olduğunu düşünüyorum. Ama Galatasaray tarafında çift santrafor oynanacaksa Halil'in önünde Mostafa Muhammed ya da Diagne kim olursa olsun tamamlayıcı santrafor olarak ikinci santrafor olması benim için de en doğrusu.
Galatasaray'ın forveti bence Halil olmalı. Çünkü hem yerli hakkını orada kullanmış olursun, hem daha kreatif, daha güçlü, daha kuvvetli, gole daha yakın bir oyuncu. Bu bakımdan bence Halil olmalı.
Galatasaray'ın forveti bence Mostafa Muhammed olmalı. Neden? Çünkü uzun bir süre oynamadıktan sonra aslında formda da gözüküyor. O duygusal geliş gidişlerini de çözmüş gözüküyor. Hem ailesi de yanında artık. Onun dışında sürekli gol arayan dinamik bir oyuncu.
Galatasaray'ın Süper Lig'de daha fazla kapanan takımlara karşı maç oynayacağını düşünerek ben ilk santrafor tercihinin Mustafa Muhammed'den yana kullanılmasını düşünüyorum.
Fatih Terim Galatasaray'ın bundan sonra iki forvetle de oynayabileceğini söyledi. Böyle bir durumda ben Muhammed'le Diagne'yi bekliyorum. Ama eğer tek forvetse, seçim yapılacaksa bence eldeki en iyi forvet, hatta Premier Lig kalitesinde olduğunu düşündüğüm Mostafa Muhammed.
Bana göre Galatasaray'ın birinci forveti, ilk 11 forveti Mbaye Diagne olmalı. Hem sözleşmesi bu yıl sonunda değil sonraki yıl bitiyor. Dolayısıyla markette elini güçlendirmesi adına Galatasaray'ın Diagne'ye forma şansı vermesi ve onu sıcak tutması bence ekonomik anlamda kritik. İkincisi form düzeyiyle Mbaye Diagne şu anda çok odaklanmış gözüküyor ve sahada Galatasaray adına en büyük fark yaratacak oyuncu gibi gözüküyor Mbaye Diagne. Ben Galatasaray'da Fatih Terim'in bir numaralı forvet tercihinin anlık form durumu ve sözleşmesi itibariyle Mbaye Diagne olması gerektiğini düşünüyorum.
Galatasaray tek santraforla oynayacaksa bu Mostafa Muhammed olmalı. Fizik olarak hazır olduğunda, mental anlamda kendini iyi hissettiğinde ve gollerini atmaya devam ettiğinde çok daha fazla gol atabileceğini düşünüyorum. Meziyet anlamında ve bitiricilik anlamında Mostafa Muhammed bence Galatasaray'ın ilk santraforu olmalı.
Galatasaray'ın forveti kim olmalı, birinci forveti? Şu anda aslında mevcut yetenekleri ve yapabileceklerine baktığımız zaman ben kendi adıma Diagne'yi birinci sıraya koyuyorum. Ama Fatih Terim'in oynamaya çalıştığı oyun, önde daha hareketli, daha baskılı, daha topu hızlı bir şekilde döndüren bir Galatasaray anlayışı içerisinde Halil Dervişoğlu biraz daha öne çıkıyor. Ama yine de bana sorarsanız ben Diagne'nin olduğu bir oyun formatında, onun birinci forvet olduğu bir oyun formatında oynamasını daha çok tercih ederdim Galatasaray'ın.
Fatih Terim'in belki de en zor tercih opsiyonunun bulunduğu mevki forvet. Çünkü Halil, Diagne ve Muhammed Türkiye Ligi'nin belki de ilk beşine girecek nitelikte golcüleri. Ama Galatasaray'ın bana göre birinci forveti Mbaye Diagne olmalı. Fiziksel gücü, golcü vuruşları, Ve ön alanda baskıyı daha iyi uygulayacağına inandığım için ben açıkçası Fatih Terim'in Konyaspor maçıyla birlikte artık bu hakkı Diagne'ye vereceğini düşünüyorum.
Galatasaray'ın birinci forveti kim olmalı? Şöyle bakıldığında ilk geldiği günkü formuyla top ve özellikle o şutlarındaki sertlik ve kesin bitiricilikle Mustafa Muhammed bence bir numarada olmalı. Dünkü o güç gösterisi ve zaman zaman katkılı olmasıyla Diagne de düşünülebilir ama Halil Dervişoğlu Mustafa Muhammed'le beraber gidip daha sonra asıl forvet olacak isimdir.
Bence Galatasaray'ın birinci forvet tercihi Mustafa Muhammed olmalı. Eğer tek forvet oynayacaksa tabii. Halil Dervişoğlu daha çok takım arkadaşlarına alan açan, servis yapan ve oynatan bir oyun profiline sahip. Onun da ayrı katkıları var. Diagne bu üçlü arasında belki de en güçlüsü ama devamlılık konusunda ve mental olarak mütemadiyen aksamalar ve gitgeller yaşıyor.